Hanımlar, beyler, kardeşlerim, kanalınıza hoş geldiniz. Yepyeni bir indirim videosuyla tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz düzenli olarak her hafta gelen indirimleri, dikkatimi çeken indirimleri yapıyorum. Aynı zamanda oyun önermeleri yapıyorum ya da önermemeleri yapıyorum. Güzel indirimler var. %74'e varan indirimler var. Bu indirimin adı iki kat indirim adında geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi indirimlere geçmeden önce bir oyundan bahsetmek istiyorum. Life is Strange True Colors. Arkadaşlar, bu bir oyun alma önerisi değil. Bu sadece bir not alma önerisi. Herkesin bir oyun listesi vardır. Bu oyunu bir not alın derim. Life is Strange True Color yeni çıktı arkadaşlar. Şu anda fiyatı yüksek. Bununla ilgili güzel bir indirim olduğunda zaten size haber vereceğim arkadaşlar. Hikayesi falan çok ilgimi çekti. Kanalımızda seri olarak da yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda merak eden kardeşim varsa mutlaka bakmanızı öneririm. Her ne kadar bizim Türkiye'de bu tarz oyunlar çok tutmasa da biraz daha aksiyona yöneliyiz ya. O yüzden eğer ilginizi çekerse indirime girdiğinde alınacak oyunlar listenize ekleyebilirsiniz kardeşlerim. Hadi şimdi indirimlerine geçelim. Bakalım neler var, neler önereceğim size. İki kat indirim fırsatlarından başlıyoruz. %74 indirimlerden. İndirim listemize Jedi Fallen Order'la başlıyoruz. Bunun hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonları. Her ikisi de içinde standart sürümü 261 lira Plus üyesi olmayanlar için. Plus'ı olanlar için de 174 liraya iniyor. PlayStation 4'ten upgrade almış hali değil, tamamen bağımsız versiyonu indiriyorsunuz. Eğer elinizde PlayStation 4 versiyonu varsa hali hazırda zaten ücretsiz olarak PlayStation 5 versiyonunda indirebiliyorsunuz. Şu anda seri olarak çekiyorum arkadaşlar kanalıma. Zaten sevdiğim bir oyundu ama PlayStation 5'te gördükten sonra <laughs> daha da çok sevmeye başladım. Star Wars evrenini seven kardeşlerime önerilir. Fall Guys Ultimate Knockout yeni bir fırsat var ve 94.50'ye kadar düşüyor arkadaşlar Plus üyelerine. Normal satış indirimli fiyatı da 141 lira. Fall Guys seven kardeşlerime duyurulur. Her indirimde listede olmazsa olmaz Grand Theft Auto 5 Premium Edition Plus üyelerine 87 liraya geliyor. Normal indirimde de 143 lira. Normal 200 liraydı arkadaşlar oyun. Çoğu kardeşimizin çok sevdiği Forest, yani hayatta kalma oyunlarının bir tanesi de arkadaşlar The Forest. 84 liraya indirimli hali, eğer Plus'ınız varsa 48 liraya alabiliyorsunuz. Bir bakabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz UFC 4, yani Ultimate Fighting Championship. Daha önce THQ firması yapıyordu. Şu anda Electronic Arts aldı ve güzel götürüyor oyunu. Normal indirim yeterli bulmadım fakat Plus indirimiyle alınabilecek seviyelerde. 600 liraydı oyun. Şu anda 239 liraya düşüyor. 240 liraya düşüyor arkadaşlar. Dövüş oyunu seven kardeşlerim bakabilirler. Geçen gün PlayStation etkinliğinde tanıtılan Guardian of Galaxy'den sonra tekrar hatırladığımız Marvel Avengers, aynı yapımcılar yine Square Enix yapıyor. PlayStation 4 ve 5 versiyonlu ikisi bir arada olduğu paket şu anda 270 lira, 269 lira. Plus üyelerine ekstra indirim var %25. Onunla birlikte de 179.50'ye geliyor arkadaşlar. Avengers seven kardeşlerim kaçırmasın derim. Strateji seven kardeşlerime duyurulur. Sid Meier Civilization 6 oyunu şu anda 168 liraya düştü. Ekstra %35 de güzel bir indirim var Plus'a. 77-70'e iniyor. Bayağı güzel bir fırsat arkadaşlar. Eğer bu tarz oyunları seviyorsanız ilginizi çekecektir. Rockstar Game'in efsanevi oyunu L.A. Noire, Los Angeles Noire şu anda indirimde arkadaşlar. 126 liraya düştü. Ekstra indirimle birlikte 84.50. Eğer bir takım cinayetleri çözmek istiyorsanız, araştırmayı seviyorsanız bu oyunu seveceksiniz.
Horizon Zero Dawn şu anda indirimde. Biliyorsunuz Horizon Forbidden West tanıtılmışken gaza geldik. Hazır oyun çıkmadan, yeni oyun, ikinci oyun gelmeden arşivinde bulunmayan kardeşlerim almak isteyebilirler. Güzel indirim var. Şu an indirimde 108 lira. Plus üyelerine özel olarak da 72 liraya iniyor ve Complete Edition. Bütün DLC'ler de içinde arkadaşlar. Geçen gün tanıtımda God of War Ragnarok'la birlikte gaza geldim arkadaşlar. God of War 3 Remastered'da kanala seri yapmaya başladım. Eski anıları hatırlamak isteyen kardeşlerim de 108 lira ve indirimle birlikte 72 lira. Kratos'un Sparta macerasına göz atabilirsiniz. Ubisoft'un beni şaşırtan oyunlarından bir tanesi. Genelde hep tekrar düşen oyunlar yapar. Bu oyun benim hoşuma bayağı gitti. Immortal Fenyx Rising PS4 ve PS5 versiyonu, her ikisinin bir arada olduğu oyun şu anda 425 lira. Fiyat pahalı. Normal standart indirimi önermiyorum zaten arkadaşlar. Eğer Plus'ınız varsa 251 liraya alınabilecek bir oyun. Hiç görmediyseniz, nasıl bir oyun olduğu hakkında fikriniz yoksa kanalımda ilk bakış videosu var. Detaylı şekilde anlattım orada. Oyunun dünyasını ben çok beğendim arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Geniş ve bayağı uzun süre bir oynama süresi de var. PlayStation 5'te özellikle harika duruyor. Stranded Deep hayatta kalma survive oyunu. Bir kaza sonucu, çok spoiler vermeyeyim. Denizde kalıyorsunuz ve bir adaya çıkıyorsunuz ve odada arkadaşlar tamamen serbestsiniz. Kendi başınıza hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. %20 indirimle Extra Plus 113 lira. Normal indirimde 150 lira arkadaşlar. Bakabilirsiniz. İlk bakış videoları kanalımda var merak ederseniz. Geçen gün PlayStation Showcase'de Wolverine ve Spider-Man'i gördükten sonra arkadaşlar insanın gaza geliyor süper kahramanlara karşı. Batman Arkham Knight Premium Edition'ı 233 lira fakat Extra Plus'ınız varsa çok daha güzel bir indirim var. 107 lira arkadaşlar. Batman Arkham Knight çok severim. Oynamayan kardeşlerime de öneririm. Darksider Genesis yine bir indirim var. 230 lira Plus'a özel %34 indirim ile 111 lira arkadaşlar. RPG oyunları seven kardeşlerim bunu değerlendirsin derim. Detroit Become Human, daha önce Heavy Rain ve Beyond Two Souls'un yapımcılığından bahsetmiştim. David Cage, Fransız yapımcının oyunu. 164 liraya indi şu anda. Plus varsa 109 liraya alınabilecek bir oyun. Hele ki PlayStation'ınız varsa kesinlikle oynamanız gereken yapımlardan bir tanesi. Sıradaki oyunumuz Supermassive Game, Until Dawn'ın yapımcılarından Hidden Agenda. Sinematik fakat şunu sadece uyarısını yapayım. Gamepad'le oynamıyorsunuz arkadaşlar. Gamepad'le oynamıyorsunuz. Bir aplikasyonu var. Application indiriyorsunuz cep telefonunuza ya da tabletinize. Cep telefonu ya da tabletten dokunmatik şekilde karaktere yön, buraya git, buraya git şeklinde yön veriyorsunuz. Onun haricinde hikayesi açısından ilginç bir yapıya sahip. Bakabilirsiniz arkadaşlar o tarz oyunları seviyorsanız. Bu oyundan daha önce çok çok bahsetmiştim. Desperados 3. Bir ilk bakış videosu da var. Hatta seri yapmak istemiştim de içimde kalmış. İzleyen pek olmadı çünkü bizim Türkiye'de tek tarz oyunlar sevilmiyor. İzometrik kameraya sahip. Güzel bir oyun. Merak ederseniz arkadaşlar kanalımda ilk bakış videosuna bakabilirsiniz. Normal standart fiyatını önermiyorum indirimde. Fakat Plus'ınız varsa bir bakın derim arkadaşlar. 239 lira şu anda. Biliyorum çok ucuz değil arkadaşlar ama artık ucuz oyun kalmadı ne yazık ki. Oyunun stratejik yapısından, oynanış açısından ben bayağı ilginç bulmuştum. Bir bakın derim. Empire of Sin arkadaşlar daha önce yine kanalımda ilk bakışını çekmiştim. İzometrik kameraya sahip aynı Desperados gibi ama mafya döneminde geçiyor. Çeteler arası savaş ve görevlerle ilgili. Çok anlatmayayım arkadaşlar, dur spoiler vermeyeyim. Bir bakın derim arkadaşlar, bu da güzel. 209 liraya inmiş. Fiyat çok fazla inmedi çünkü arkadaşlar tutan oyunlar inmiyor. Bizim her ne kadar Türkiye'de çok tutmasa da bu oyun yurt dışında tutunca oradaki fiyatlar burayı da etkiliyor. Tutan oyunları çok indirmiyorlar arkadaşlar. Yine böyle izometrik tarzdaki oyunları seviyorsanız bir göz atın arkadaşlar.
Assassin's Creed Valhalla PlayStation 4 ve 5 versiyonu her ikisinin bir arada olduğu paket şu anda 366'ya düştü. Ama Plus'ınız varsa 263 lira. PlayStation 5 ve 4 versiyonu ikisi bir arada arkadaşlar. Assassin's Creed seven kardeşime duyurulur. Benim açımdan çok kendini tekrar düşüren bir seri olmaya başladı. Artık çok sık çıkmasından da olabilir. Tamam, eyvallah, güzel grafikler var, şöyle var, böyle var ama çok tekrar düşüyor arkadaşlar. Bir de yan görevler. Sadece mekanlar değişiyor ama sonuç aynı gibi geliyor bana. Onun haricinde zaten oyuna seriye diyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Değerlendirebilir bu indirimde. Şu anda 263 liraya alınabilir. Şimdi bahsetmek isteyeceğim oyun Terminator Resistance. İlk çıktığında kötü bir dönemde çıkmıştı. Başka oyunlar daha dikkat çekmişti. Türkiye'de pek tutulmadı arkadaşlar. Ben bu oyunu sevmiştim. Terminator Resistance, hele ki Terminator dünyasını seviyorsanız, filmlerine aşinaysanız bu oyunu seveceksiniz arkadaşlar. Terminator Resistance bu PlayStation 5 versiyonu. PlayStation 5 versiyonu gelişmiş versiyon. PlayStation 5'e uyarlanmış. 255 liradan Plus'la birlikte 191 liraya düşüyor. 255'te indirimli hali 319'dan düşüyor. PlayStation 4 versiyonu şu anda 227 lira. Oynayabiliyorsanız PlayStation 5'te oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar bu gelişmiş versiyonu. İki kat indirim fırsatlarına göz attıktan sonra şimdi sıcak fırsatlarda hem güncellemeler var, bir de onlara bakalım. Sıcak fırsatlar indirimlerin başında Crash Bandicoot N. Sane Trilogy var. İlk 3 oyunun tekrar elden geçmiş hali gayet de güzel ve keyifli. 174 liraya 3 oyun dolu dolu alabilirsiniz kardeşlerim. Metro Exodus PlayStation 4 ve PlayStation 5 versiyonu şu anda 90 lira arkadaşlar. Gayet güzel. Yakında Dark Picture Anthology'nin yeni serisi From the Ashes'ta gelecek arkadaşlar. Bir önceki oyunu Little Hope 109.50. Bunun da ücretsiz sürümü var. İndirip deneyebilirsiniz nasıl oyun diye. Until Dawn'ın yapımcılarının arkadaşlar bu da. Özellikle küçük kardeşimizin çok seveceği Jak and Daxter koleksiyonu arkadaşlar. Bunun da Jak and Daxter 1, 2, 3 var ve Combat Racing diye ayrı bir oyun daha var. Toplam 4 oyun 174 lira. Lego Marvel Avengers çocukların çok sevdiği Lego serisinde %68'lik çok güzel bir indirim var. 57.28 lira arkadaşlar. %80 indirimde olan şu anda Just Cause 4 Reloaded 35 lira arkadaşlar. 35 liraya full oyun. Kocaman bir dünyası var. Açık dünya. Sadece aksiyon ve eğlenme odaklı. Çok hikayesi çünkü çok sarmıyor. Ama aksiyonla etrafı paramparça etmek, dağıtmak, uçmak, paraşütle atlamak istiyorsanız Just Cause 4'ü kaçırmayın derim. Yine Just Cause'un yapımcılarından Mad Max şu anda 50 lira, %65 indirim var. Bakmanızı öneririm. Souls oyunları sevenler buraya. Mortal Shell Enhanced Edition yine gelişmiş grafikleriyle birlikte arkadaşlar. Dark Souls gibi, işte Demon Souls gibi oyunları seviyorsanız Mortal Shell size ilaç gibi gelecektir. Grafiklerini de ben beğendim. Hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonu olduğu versiyon şu an %40 indirimde 131 lira arkadaşlar. Geçen gün PlayStation Showcase kapsamında Uncharted 4 ve Lost Legacy'nin PlayStation 5'e özel gelişmiş versiyonu tanıtımından sonra oynamayan kardeşlerimiz olabilir arkadaşlar. Yeni konsol almış olabilir, PC'den konsola geçmiş olan kardeşlerim olabilir. Mutlaka Uncharted serisi oynanması gereken serilerden bir tanesi. İlk 3 oyunun remastered yapılmış gelişmiş versiyonu şu anda %50 indirimde 72 liraya sahip olabilirsiniz. Borderlands sevenler bir ayrıdır zaten arkadaşlar. Güzel bir first person RPG öğelerinin içinde barındığı Borderlands The Handsome Collection şu anda %75 indirimde, çok güzel bir indirim var ve 107 lira.
Çok sevilen strateji oyunlarından, şehir kurma oyunlarından bir tanesi de Cities Skylines. Şu anda indirimde %80 indirim var. Kocaman bir indirim var. 91 liraya alabilirsiniz. Çok sevdiğim bağımsız oyunlarından bir tanesi de Inside, şu anda arkadaşlar ücretsiz deneme sürümü var. Merak eden kardeşlerim, iki boyutludur ama üç boyutlu dizayn edilmiş bir platform oyunu aslında. Çok değerli bir oyun arkadaşlar. %75 indirimde şu anda 36 liraya alabiliyorsunuz. Inside öneririm de Limbo önermem mi? Limbo'yu da öneriyorum. Yine aynı yapımcının bir önceki oyunuydu. 9.75 liraya, 9 lira 75, 10 lira bile değil arkadaşlar. %75 indirim var. Notunuzu alın arkadaşlar. Oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi. Mount & Blade Warband şu anda indirimde %75. Yine ciddi büyük bir indirim var. 4.75'e alabilirsiniz. Rahi and Ancient Epic. Bunu daha önce ilk bakışını çekmiştim. Çok da beğenmiştim. Buna da bir ilk bakış videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda var. Beğenirseniz şu anda güzel indirim var. 119 liraya düşüyor. Plus'la birlikte 95 liraya erişebilir. Bu indirimdeki haftanın fırsatı indirimde %75 indirimde Overwatch Legendary Edition 149 liraya iniyor. %75 indirim var. Kaçırmasınlar arkadaşlar. Bu haftaki önemli indirimlere de değindim. Size oyun önerileri de yaptım. İki kat indirim fırsatları ve haftanın sıcak fırsatlarını da göz atmış olduk. Her hafta düzenli olarak arkadaşlar indirim fırsatlarını değerlendiriyorum sizler için. Haberlerle tüm oyunların, çıkan yeni oyunların hem PlayStation 5 hem de PC üzerinden en son çıkan oyunları ilk gün itibariyle seriye de yapıyoruz arkadaşlar. Öneriniz olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Lütfen kanalımı ve videomu beğeniyorsanız beni desteklemek adına videomu paylaşabilirsiniz. Ufak da olsa mutlaka yorum ve beğeni koymayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.